Ben de yine gölgelendiriciler mölgelendiriciler muhabbeti çekiyordu. Neredesin? Evet buradasın.
Hadi gel.
Bak güzel ha.
Aa,
Ferah ferah mekan.
bu bizim raft mı? Bildiğimiz şey. Oynadığımız raft.
Aynen ha. Aynen. Raft'ın da ulan bitirdik ha. Ana hikaye muhabbetini seviyordum ben oyunun.
Aa, şuradan gel.
Aynen. Bir sürü de puzzle mazıl bir şey alıyorsun ha.
Ha, bir balık. Bir sarı balık, bir mavi balık. Bunları alamıyoruz mu ya?
Ee, olta var mı? Olta varsa tutmayacağız mı şuradan? Olta var işte burada. Bunlardan olta alabiliyor muyuz?
Ha, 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 şurada bak. En arkadakini alabiliyoruz. Şuraya gel.
Ha, tamam.
Rastgele atma, balıklı yere at.
Bir bölümümüz balık dolu.
Tamam, ben birini tuttum. Kırmızı tuttun mu?
Ha, balıkçı da yok, tutamadım. Sen bu balık işinde iyisin ya.
Tamam, ikisini de tuttum, gel. Aa, bundan iki tane istiyormuş lan. Kırmızıdan iki tane istiyor.
Ben kırmızıdan tuttum bir tane.
Ve at bana. Yere at.
Aa atamıyorum.
O zaman tutacağız.
E'ye de basıyorum, o da olmuyor. O zaman sen tuttun, bir tane daha tut.
Gel.
Hepsi tamam mı şu an?
Burayı ne yapacağız lan? Kıracağız mı?
Bence gene o dönüşüm silahı var, onu bulmamız lazım. Yani kendimizi ufak bir şeye dönüştürüp geçeceğiz.
Kesin böyle en aptal yerlerdedir.
Artık öğrendik oğlum. Artık iyiyiz bu oyunda.
Bu ne lan? Basılmıyor.
Var mı? Aha! Evet bak nerede görüyor musun?
Nerede? Nasıl buldun lan onu? Ha.
Ben bulurum birader. <clears throat> Aha! Harpun. Alabiliyor musun onu? Harpun ve tahta diyor.
Bana sadece tahta diyor.
Nerede bu harpun?
Aa, şunlar lan işte, bunları yakalayacağız.
Oğlum solda.
Zıpkın mı lazım?
Oğlum direkt ya, aynen. Oyunda bir şey yapıyorduk ya.
Direkt raft. Raft hayranı biri yapmış bunu.
Ha, hoş hoş.
Saçma sapan bir yerden şey bul.
Aynen.
Zıpkın bul. Aa, şurada lan şu. Ha, değilmiş.
Evet. Hayır oğlum resim o. İlk onu gördüm ya zaten.
Aha burada burada. Bak.
Evet.
Kaç tane tahta istiyor? on tane.
Hepsini toplayacağız işte. Kaç? sekiz var bende. Tam yenisi çıkıyor.
on iki. Açtım açtım gel. Oğlum.
Aa kaldım ben.
Oğlum var ya ulan Burak.
Bu ne? Aç. Bunu açtım da dur şu. Yapbozları toplayalım.
Bura açık zaten.
Ben açtım lan.
Nasıl açtın? Güzel oldu lan bu. Daha önce oynadığımız bir oyun ait görmek.
Lan bu kapandı.
Ne kapandı? E tam nasıl açtıysan geri aç. Şurada seni bekliyorum.
Aha öldüm anasını.
Aha ulan Burak. Tamam yirmi altın istiyor. yirmi tane de kokonat istiyor. Şimdi nereden buluruz? Nerede? Ha, buradan bu tarafa gidemiyormuş.
Ya Allah Allah. Oyun bug'a giriyor ya. Tam şuraya geldim. Bir internette bir şeyler oldu. Öldüm.
Yavaş yavaş atla. Hatta atlamana da gerek yok. Ben yürüyerek geçtim orayı.
Oyun böyle takılıyor, oradan düşün.
Hmm, Kanka kötü olmuş. Para burada da. Ne yapacağız şimdi biz? Kokonatla şey istiyor oğlum.
Ne istiyor anlamadım.
yirmi altın istiyor. Bak gel buraya.
Yani yirmi tane kokonat, yirmi tane altın. Tamam, çok güzel. Vur buraya.
Ama nereden buluyorsun? Vurdum hiçbir şey yaramadı ki. Başka ağaca da vurdum dedim hani oradadır.
Altın.
Aha burada burada gel. Tamam bunu ben hallediyorum.
Vur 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 vur.
Sen git al.
Bu altın mı? Yok.
Oldu. Oldu mu yirmi?
Bak işte oğlum senin üstünde değil mi? Bak kafayı yersin.
Oğlum sana diyorsun. Tamam oldu yirmi. Bak şu şeyler var ya. Bu s- altın şeyleri var ya şurada.
Hı hı. Ya bu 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 buna vuracaksın.
Abi on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Gel.
Çabuk geç. Kapanmadan. Burada ne yapmamızı istiyor?
Yürüyemiyorsun ki.
<laughs> Ateş mi yakacağız?
Ateşi yak.
Evet. Nasıl yapacağız? Ahşap yakılmaz diyor. Aha. Kaç tane istiyor ondan?
yirmi. Gel. Yolla. Gel. Ananı.
Lan.
Lan. Git bir daha vur, bir daha vur.
Bir dakika, buradan ne yaptın sen? Şu atladın mı? Ha, aynen. Bak senle ben aynı yerde değiliz ama. Ha, şuradan çıkacağız zaten.
Aynı yerdeyiz lan.
Ha, sen diğer tarafa geçtin. E burayı nasıl açacağız? Neye vurmamızı istiyor bu sefer?
Bir şey istemiyorsa şey vardır böyle.
Heh.
Buton falan vardır.
Oğlum ben gene hastalanacağım galiba ya. O zaman aşağıya bakıyoruz. Ya.
Aa şuraya iniliyor, tamam.
Bak bir şey parlıyor oğlum diğer tarafta. Nereden geçtin sen oraya? Ha, direkt buradan geçiliyormuş lan zaten.
Bunlar kırılıyor mu lan? Gel gel oğlum, bunlar kırılıyormuş ya. Hiç vurmadın mı?
Yo. Barbar mıyım oğlum, ilk gördüğüm şeye vurayım. Buradan tabanca al. E, vurdum.
<laughs> Geriye mi fırladın? Bence balona vuracağız.
Ha, o- olabilir.
O da olmuyor.
E, bir dakika, şuradan geldik. Yo, gel gel. Açıldı oğlum işte, ona vurunca bura açılıyor büyük ihtimalle. Et ve şurup.
Hmm. Et, et, et al.
Yukarı yukarı bir yere zıplamıyor mu?
Eti aldım. Grupta kesin buradan biridir.
Aldım şurup. Şurada olan şey şuruba benziyor da alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz, evet.
Onu da aldım.
İyi.
E, et, iki tane mi et istiyorsun?
Evet.
Sal bana.
Al.
Oltalar.
Gel böyle. Bu sefer. O zaman şu yukarıda bir şey yapacağız diye kalkacak bu. Olta varsa bak oltayla ne yapacaksın?
Olta var da alınmıyor ki olta.
Ha sen var deyince alınıyor sandım ben.
Büyük ihtimal burada var ya, yine küçültme şeyi var.
Öyle mi? Tamam bak her yere.
Aa bak burada. Kitli ne istiyorsun? Yine hiçbir şey.
Gel şuraya gel. Onlara vurmamızı mı istiyor?
Hmm. Aa gel lan gel, burası açık.
Hayır gel gel burada bir.
Değilmiş.
Açtım kapıyı.
Yo.
Açtım oğlum. Heh,
Nasıl açtın, ne yaptın da açıldı? Ben yukarıdan atladım ha.
orada bir şey var. Oyunda bug gibi bir şey varmış. Dans edeceğiz burada gel. Ee?
Aa çok keyifli lan.
Oğlum sana ça- ya Burak sen çok kötü bir oyuncusun ya.
Level atladım. Aha labirent. Bak hep sağa giderek doğru yolu bulabiliriz.
Tamam. E ben düştüm öldüm ne yaptın sen?
Labirente gir, labirente.
Ya oğlum senin hiçbir şeye faydalı yok. <laughs>
Labirente gir. Aa çıkışı buldum ben.
Aa, çıkışı buldum diyor bana ya. Ya Ulvi.
Burası çıkış değil mi lan yoksa?
Yani bulduydun. Oğlum labirente iyi bak. Çünkü yapbozlar var. Coinler var.
Burası çıkış değil ha. Geri dön.
Oraya nasıl gittiğini bilmediğim için çok dert etmiyorum geri dönmeyi.
Buradan gidelim.
Orada bir şey yok.
Yalancı. Ne kadar yalancı bir adamsın. Demek ki soldan gideceğiz. Buradan da gidilmiyor.
Burası çıkış yok dedi.
Oğlum bak orada kapı var ama
Oğlum tamam burada bir bir şey yapacağız demek ki. Vurdum mu heykellere bak açılıyor burası.
ben şeyleri almak için geldim zaten. Yapbozları.
Evet C dört buldum.
Nereye vurdun da açıldı?
Benim olduğum taraftaki heykele vur.
Nereye vurdun da açıldı lan?
Oğlum benim olduğum taraftakine vur diyorum. Sen diyorsun ki nereye vurdum ben şimdi?
Aha. Aman yarabbi, deli gibi level atlıyorum. X, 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 X.
X P. Bura değil ama hadi gidelim.
X P manyağı oldum.
Yukarı mı çıkacağız? Var mı bu kutuların arkasında bir şeyler?
Bak burada bir harita var.
Nereye gösteriyor?
Aha, zıp zıp.
<laughs> Ne zıp zıpı lan? Nerede?
Hmm.
Önde böyle bir item mi varmış? E, ben çıkamıyorum oraya. Ha, şuradan zıplayacağım.
Bu ne lan? Şifre istiyor. Şifre bulacağız.
Oo, var. İki. Sonu iki. Bir tane daha kitap var.
elli iki. elli iki yaz.
Aa, poker. Ya poker oynayalım.
Gel gel buraya gel. Lan gidiyorum, gelsene.
Oyunu tamam. Sakin ol oğlum.
Ha, splash.
Buraları açıyorsun falan böyle kontrol ediyorsun. Araştıracağız. Demek ki sadece bura açılmıyor. Orayı açtık bir şey bulamadık. Aha burada kapı var. Buldum. Bir tane mi istiyor?
Bir sürü.
Kaç tane istiyor? Sayı söyle bana.
Bas işte, bulduğunu bas.
Abi basmamızı mı istiyor, oraya koymamızı mı istiyor?
Oğlum benim canım niye dolmuyor?
Yani canın.
Ha.
Oğlum yani ne bileyim.
Tamam, geç buradan.
Ben geçtim zaten ya. Gel. Bunlardan birinin içinden giriyoruz. Aa, oradan giremiyoruz.
As. Buradan değilmiş.
<laughs> Tünelin bok gibi bir <laughs> çıkıyor, bırak gitme.
<laughs> Tamam, bu değil. Bu girilmiyor.
Değil.
Bu değil.
Bak boşluk, gel atla buradan.
Ne yapacağız?
Kilitli.
Aha bir şey var orada. Ha senin hayvanmış oğlum sırtındaki oymuş. Anahtar bulacağız ve büyük ihtimal en... Aha burada ya oğlum sen buraya zıpladın görmedin mi? Aha. Of. Mekanik parça. Verimli mekanik parçalar. Kalaslar.
Palas parça parça bilmem ne.
Şimdi bir tane mekanik parçayı buldum.
Tamam, bunların hepsine vurman lazım. Ha, ben diğerini buldum.
Diğerleri iki tane istiyor olabilir.
Tamam, bunu da şey yapacağız.
Evet.
yirmi mi istiyor?
Evet.
Açtın mı?
Tam yirmi yok ki benim elimde. Sen topluyorsun diye ba- şey yapmadım bana.
Tamam gel gel açacağım ben.
Tamam bir tane o da diğer parça lazım bana.
Oğlum bende hepsinden fazla fazla var.
Tam diğer bir tane koyduk.
Niye olmuyor? Tek tek mi getireceğiz?
Hayır, şunları koyduk. Hayır bak buradaki kırmızı gibi aldın sen?
Ben hepsini aldım hepsini. Ama yok sayıyor bende.
Tamam nerede diğer o gri olan? Aha burada.
Ha, kırmızıdan iki tane lazımmış. Dur bakayım.
Açtım gel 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 kapanmadan gel.
Kayarak koştum ama.
Helal lan sana. Burayın da kilidi var. Aha buldum.
Arkada bir kapı daha vardı ha.
O coin'i o coin'i gel şey bulacağız. Ee, teleport e, değiştirici cihaz bulacağız. Neydi adını unuttum ya.
Tamam anladım.
Buldum bile. Gel. Ayıcığın kucağına bak. Bak o yıl coin'i aldığın an tamam mı? Şey oluyor. Ee, kapanıyor kapı. İkimiz geçmeden almayalım o coin'i. Ne istiyor? Ok istiyor. on tane de muz istiyor Burak.
Buradan çıkamıyoruz mu?
Dene. Oku buldum. on tane de muz istiyor. Muzu nereden alacağız? Aha burada.
Allah şu okla var ya zamanında az adam vurmadım.
Helikopter mi vurmuştun sen bunu?
Evet.
Kilitli. Aha. Paslı teneke aldım. Bunu bir yere atacağız kesin. Nereye atacağız? Aa şurada balon mu var?
Aa, Snoop Dogg mu lan bu?
Ha. Gel açtım. Gel şunu almadan koyun gel.
Bunu çevireceğiz gel.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Harbi ne yapacağız lan bu arada?
Gelsin oğlum, burada yol var. As. Buradan aşağı atlayacağız, tamam.
Ulan düştün. Oradan aşağı atlayacağız diyor bir de. O sonda tutunmadı benimki de. Hadi Burak. Müthiş parkur göster.
Aa, or- atlamıyor ki.
Çapraz değil oğlum. Dümdüz geleceksin buradan öyle aşağı atlayacaksın.
Dur dur ben atlayacağım. Yaptın mı sen?
Yaptım ben.
Bak bazen şey oluyor.
Kaçar mı oğlum?
Ping çıkıyor.
Ne istiyor? Bandajla elma istiyor.
Bandajla
Aa ba- bandajı buldum. İki tane burada.
yapbozları aldım mı bunları hepsini tek tek?
Aldım aldım. Elmayı da buldum.
Ben alamadım.
Alma zaten gel. Gel kapı kapanacak gel. <clears throat> Var sırf sen orada kalma diye.
Aha, aç şunu.
Ne açıyorsun? Ha.
Öyle bir şey değil herhalde.
Doldur.
Ama
Evet. Hayır su dolduracaksın buraya öyle bir şey.
bunları mı açacağız? Hepsini dene.
Şuradaki boruyu aç.
Aynen, bir tek bunu denemedim, buymuş.
Kapı en son galiba bunu açacağız. Sırayla mı açıyorsun?
Aha, yükseliyorsun. Lan boğulacağız. Şura şura şura.
Ha, buraya. Aha Lost. Neydi sayı dizilimi hatırlıyor musun?
dört, sekiz, on iki, on üç, yirmi dört, kırk iki.
<clears throat> Gel şuradan. Gelsene oğlum. Açtım kapıyı zaten.
Ekledim. Kitli.
Evet. Ya şu senin hayvanını en son keseceğim ha. Sürekli önüme çıkıyor.
Dur ben bunu Twitter'a atayım da sen gör.
Allah beni itibar suikastı mı yapacaksın lan bana?
Bunlar ne?
Aç,
Oğlum sen sapık gibi nasıl her bölümü açabiliyorsun? Oynadın mı lan daha önce?
açarım oğlum. Hayır. Çıkılmıyor lan burada. Bak sen bunu dedin ya şimdi hiçbir şey çözemeyeceğim.
Kitli.
Açtın şam ağzına.
Ne istiyor ki bizden? Bir ona bağlı. Ne yapacağız? Şu kapıya geldik.
Aha.
Ha, ne?
Mekanik yay. Neyi vuracağım ben yayla?
Tam dışarıdan bak bakayım buradan okla atacağım bir şey. Gel karşıda kocaman şey var oğlum.
Tamam, bu benim işim.
Aferin lan. Açtın şu an ağzını, kaybettik.
Küçüleceğiz herhalde aynen.
Bak burada iş yeri kuralları var. Oğlum şey yapacağız bu arada. O telefon burada.
Küçüleceğiz küçüleceğiz. Bug'a girdim. Hani?
Şurada.
Kaç oldu lan bu arada?
Bilmem yazmıyor.
Lan nereye gidiyorsun?
Lan çok gittim. Ya helikoptere geldik. Bence bitirdik bölümü ama.
Bekle bekle şunları bir toplayalım. Raft'ın finali böyle miydi lan?
Yo. Aldım mı her şeyi?
Almadım bir saniye.
Tamam mısın?
Tamam. Escape from Raft. Aga be kurtulduk.
Evet be. Gel burada da X P'ler var ya.
Ashford takip etmiş, teşekkürler. Oha bu ne lan?
X P koymuş adam finaliye bura. <clears throat> Hızlı çö- Oğlum speedrun yaptık ha resmen. Var bizde gelişme var.
Alamadım. Bu ne?
Aynen var.
Restart bu.
Aynen. Ya başka.
Yeni şeyleri varmış. Bak yeni modları varmış. Doom Escape Room.
Baklava Box. Bu ne oğlum? Baklava Box P V P diye bir oyun var. Ya harita var.
Hadi çık.
Barbie mi baklava mı?
Ne?
Gerçi ben bir, bir dakika bir e, geleceğim. Bir mikrofonu kapatacağım. Bir lavabo falan ihtiyaçları gidereyim. Ondan sonra ufak bir şey olsun.
Tamam o zaman ben lobiye dönüyorum. Mod bakıyorum.